Türk mitolojisinin en derin, en gizemli ve en yüce figürlerinden biri olan Kayra Han, kadim bozkırların sessizliğinde doğmuş, göğün en yüksek katmanlarında taht kurmuş, evrenin ta kendisi tarafından saygı duyulan bir varlıktır. Kayra Han, sadece bir tanrı değil, evrenin mimarı, kaderin yazarı ve ruhların babasıdır. Onu anlamak, Türk düşünce yapısının temelindeki yaratılış ve denge kavramlarını keşfetmektir. Peki, sonsuzluğun mimarı Kayra Han nasıl bir varlıktır? Altay yaratılış destanlarına göre, henüz ne yer ne de gök varken, her yer uçsuz bucaksız bir su iken Kayra Han vardı. 17. kat gökte ikamet eder ve evrenin mutlak hakimi sayılır. Diğer tüm tanrılar, hatta iyilik tanrısı Ülgen ve kötülük tanrısı Erlik bile onun çocukları veya ondan türeyen varlıklardır. En üstün mertebe, mitolojide babaların babası olarak anılır. Karar vericidir, ancak işleyişe nadiren müdahale eder, genelde izleyicidir, yaratıcı güç, evreni, dünyayı ve insanı var eden iradenin sahibidir. Çoğu zaman somut bir formda tasvir edilmez, o bir ışıktır, bir ruhtur veya evrenin kendisidir. Boşlukta tek başına dururken Kayra Han, sudan bir ses duydu. O ses, Akanaydı, bembeyaz, saf, nurdan bir kadın ruhu. Kana, Kayra Han'a şöyle seslendi: Ey en yüce irade, yarat ki düzen olsun. Yarat ki iyilik ve kötülük ayrılsın. Yarat ki dünya dönsün. Kayra Han buyurdu ve Ulu Kayın hayat ağacı yükseldi. 9 dalı vardı, her dal bir gök katını, her yaprağı bir alemi temsil ediyordu. O ağacın kökleri yerin derinliklerine, dalları sonsuz maviliğe uzanıyordu. Bu ağaç meşhur, Ulu Kayın'dır. Gökyüzünü ve yeryüzünü birbirine bağlayan bu bağ, Kayra Han'ın kullarına olan lütfunun bir simgesidir. Kayra Han, sadece yaratmadı, aynı zamanda dengeyi kurdu ve korudu. İyiliği yayması ve dünyayı düzene sokması için oğlu Ülgen'i görevlendirmiştir. Kibirine yenik düşen Erlik ise kendi alemini, kendi kurallarını kurmak istedi. Kayra Han taraf tutmadı, çünkü o, mutlak hakimdi. Ne iyiliği ne de kötülüğü yok etti, sadece dengeyi korudu. Erlik'i huzurundan kovdu, ona yeraltının 7 katlı karanlık krallığını verdi. Kayra Han'ın kendisi ise, 17. katın ötesinde, erişilmez bir sükunet içinde oturur. Ne doğar ne ölür, ne kızar ne güler. O varlığın kendisidir. İnsanlar ona doğrudan tapınmaz, çünkü o, tapınmayı gerektirmeyecek kadar büyüktür. Kamlar dualarında onun adını anarken titrer, kamlar kam çalarken onun izni olmadan tek bir ruhu bile çağıramaz. Bazıları der ki, Kayra Han uyur ama rüyası dünyadır. Uyanırsa her şey yeniden hiçliğe döner. Uyumaya devam ettiği sürece ise hayat, mücadele, aşk, savaş ve umut devam eder.
İşte bu yüzden Bozkır'ın çocuğu, sabah namazında güneşe bakarken içinden fısıldar, "Ey Kayra Han! Sen ki her şeyi var ettin, bizi de koru. Dengemizi bozma, irademizi özgür bırak." O destanların başlangıcıdır. O merakın ve hayretin ta kendisidir. O Türk ruhunun en eski, en derin hatırasıdır. Kayra Han, hal göğün en yüksek yerinde, sessizce izliyor. Eğer bir gün başınızı yukarı kaldırıp uçsuz bucaksız gökyüzüne bakarsanız, orada sessizce evreni izleyen kadim bir iradenin varlığını hissedebilirsiniz. Kayra Han, Türklerin kadim hafızasında, başlangıcın sonu, sonun başlangıcı olarak yaşamaya devam ediyor. Sıradaki anlatım için yorumlarda buluşalım, beğeni ve aboneliğinizde destek olabilirsiniz arkadaşlar.